Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Erkeklerde soğanın faydaları nelerdir? Soğan, erkek sağlığı için güçlü antioksidan özelliklere sahip bir besindir. İçeriğindeki kersetin ve sülfür bileşikleri serbest radikallerle mücadele ederek hücre hasarını önler. Bu, genel sağlığı destekleyerek yaşlanma etkilerini azaltabilir. Soğan, bağışıklık sistemini güçlendirmede önemli bir rol oynar. Antiviral ve antibakteriyel özellikleriyle enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Erkeklerde özellikle mevsimsel hastalıkların önlenmesine yardımcı olur. Kalp sağlığı için soğan tüketimi oldukça faydalıdır. Kan basıncını düzenlemeye yardımcı olur ve kötü kolesterol seviyelerini düşürebilir. Bu, erkeklerde kalp krizi ve damar hastalıkları riskini azaltır. Soğan, erkeklerde cinsel sağlığı destekleyebilir. Kan dolaşımını iyileştirerek erektil fonksiyonları yani sertleşme fonksiyonlarını olumlu etkiler. Ayrıca enerji seviyelerini artırarak libido üzerinde pozitif bir etki yaratabilir. Sindirim sistemi sağlığı için soğan etkili bir besindir. Prebiyotik lifleriyle bağırsak florasını destekler ve sindirimi kolaylaştırır. Erkeklerde kabızlık ve sindirim sorunlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Soğan, antiinflamatuar özellikleriyle kas ve eklem sağlığını korur. Spor yapan erkeklerde kas ağrılarını azaltabilir. Ayrıca egzersiz sonrası toparlanma sürecini hızlandırabilir. Teşekkürler.